Öncelikle tabii bir arabayı bir çalıştıralım. Hadi bakalım, bismillah. Arka sileceği de. Tespihimizi de düzeltelim. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Şimdi saat kaç? Saat 11.30. Dedim bir spora gideyim. Spor yapayım. Bu aralar hep evde oturuyoruz. Hiç Bewegung yok. Hani Türkçesini bilmiyorum ki. O yüzden hep durmadan yiyoruz, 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 evde oturuyoruz. Kilo alıyoruz. Biraz spor yapayım. Bu araları koşmaya başlamıştım. Ama yaş da ilerliyor tabii. 40 yaşındayız. Kilomuz da var, hemen hemen 100 kilo. Bu koşmak hiç de sağlıklı değil daha benim için. Ağır yani. Dizlerim ağrıyor. İki gün peş peşe bir koştum böyle 7-8 kilometre. Dizlerim ağrıdı. Yani o yüzden koşmayı da bıraktım şimdilik. Koşmayacağım. Ama şimdi nereye gidiyorum? Bir merdivenler buldum. 386 merdiven olması lazım. Bayağı da böyle dik. Onları şimdi yürüyeceğim. Yukarı aşağı gidiyorum. 5 kez onları yukarı aşağı yürüyorum. O da bayağı terletiyor adamı. Onu yapacağım şimdi. Onu yapıyorum günlerdir ve temiz havada güzel güzel bir spor oluyor yani. Ya. Bu arada açayım şunu. Arabayla oraya gidiyorum. Bu arada arabayı yaptırdım. Nihayet. Biliyorsunuz bu arabayı aldığımdan beri mahkemeliktim. Yani aldıktan sonra zaten 2 hafta sonra izine gitmiştim. İzinde de orada zincirden ses gelmeye başlamıştı. Neyse, gelince bunu hani şey yaptım. Söyledim arabayı aldığım yere. Yani uzun lafın kısası ses yok dediler. Ben dedim var dedim. Mahkemelik olduk. Zinciri en sonunda yaptılar. Arabayı şu an kilometreye bakıyorum. 182.800'de. 182.500 kilometreden 300 kilometre önce zinciri değiştirdik arabada. O beladan kurtuldum Allah'a şükür. Üf, çok paraydı. 5200 euro tuttu. <clears throat> Ya. Bugün burası da dolu ya. Herkes alışverişe gidiyor. Yarın Weihnachten ya. Sanki savaş çıkacak gibi. Lan, ha işte. 5200 euro tamir parası tuttu. Motoru şimdi daha baktım tabii. Birkaç parçaları da değiştirmişler. Ansaugbrücke değiştirmişler. Birkaç boruları daha değiştirmişler. Onlar aslında herhalde motoru çıkartırken kırdılar. Onları yeni yaptı Audi. Onlar hani değişmeyecekti güya. Neyse, her şey yapılmış oldu. Şimdi bu araba aslında tam binilecek kıvamına geldi. Kilometresi çok olmasına rağmen şanzıman yağı değişti. Bütün bakımlar zaten hep Audi'de yapıldı şu ana, şu kilometreye kadar yalnız Audi'de. Scheckheft yani. Zincir de değişti. Bu motorun en büyük sıkıntıları, problemleri. Şimdi zincir sesi de gelmiyor. Aslında kullanmak lazım. Niyetim de o. Bakalım yani. Niyetim o. Aslında bu sene iki lastik almam lazım. Biraz deneyler falan yapacaktım. Biraz daha geniş lastikler alacağım falan filan. Ama onu alırsam TÜV'e bir daha gitmem lazım. Lastikleri TÜV'ten aldırmam lazım yine, hani arabanın kağıtlarını eintragen yaptırmam lazım. Kaydettirmem lazım. Bunlar da yine para. O yüzden benim bu ATV'ye biraz masraf edeceğim ben şimdilik. Onun da bakımı geldi. Açınca 1000 kilometresi var. Ondan sonra bir ikinci bakıma gitmesi lazım. Ondan da Allah nasip ederse bu gelecek sene Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum. Türkiye'de tur yapmak istiyorum o quad'la, ATV'yle. Bakalım nasıl olacak? Trenle mi giderim? Yoksa bu arabanın arkasına ramuka mı atarım? Herhalde öyle olacak gibi. Ramuğu atacağım gibime geliyor. Kuzenim gelirse iki quad oluyor. O zaman bakacağız nasıl yapacağız. Ama Türkiye'ye götürmeye niyetim var bu sene ATV'yi. O yüzden ona da bir büyük bir bakım yaptırmam lazım zaten. Onda lastikleri de aldım biliyorsunuz, dört tane. O lastikleri de takmam lazım derken o da bayağı masraf edecek. O yüzden bu arabaya fazla daha kurcalamayacağım yani. Yeterince masraf ettik buna. Zaten senesi de doldu. 2 senesi geliyor. Ben en fazla normalde 2, 2,5 sene sürerim bir arabayı. Bakalım. Nuri sesi güzel.
Canım var vereyim, bilmem ki ne istersen. Kebaba köz istersen, güzelsin naz istersen. Bir canım var vereyim.
Bilmem ki ne istersen. Dolana ay
Bu arada baya birkaç ekipmanlar aldım. Sipariş verdim bu kamera için. Bu şimdi elimde gimbal var. Gimbal'la çekiyorum videoyu. Fazla sarsmasın diye. Bu baya güzel bir şey. Ona dediğim gibi 140 euro mu ne, 150 euro mu ne para vermiştik. Ondan sonra bende bir tane Campark var. GoPro gibi. Onu ATV'de takıyordum. Kullanıyordum. Ama şimdi onlar için şey aldım. Mesela bu araba kullanırken başa takmak için, yani başında böyle hani oluyor ya, çekiyorlar ya. Onu aldım. Bir tane omuzda tutmak, Kamerahalterung diyorlar. Omuzda kamerayı tutmak için onu aldım. Onları sipariş verdim. Tabii şimdi uzun sürüyor. Burada yukarı mı gidiyorduk ya? Evet, lafa daldık, yolu unuttum ya. Onları sipariş verdim. Onlar da gelince çok daha rahat videolar çekebileceğim araba sürerken hele. Omuzumda kamera olacak. Kameranın bakış açısı da değişik olacak. Sanki güzel olacak gibi geliyor. Bakalım hayırlısı. O da bu hafta ya da senenin ilk haftasında gelir. Şimdi tabii millet evde kaldı ya korona olayından. Millet hep alışverişini online yapıyor. Bu paketçiler de, Paketdienst'tekiler de überlastet, yani çok uzun sürüyor. Normalde 1-2 günde geliyor. Şimdi bir haftada, 1-2 haftada bekleyeceksin. Olsun. Bekleriz. Ya. Evet. Bunu da değiştirdik şimdi tabii zinciri. Adam dedi, tabii zinciri ben durabilir miyim? Zinciri değiştirdik. Hemen otobana çıktım. Biraz sürüş yaptım. Arabayı da özlemiştim daha doğrusu açıkçası. Adam bana dedi 3000 3500 kilometre arabayı diyor 3000 devirden fazla geçirme diyor ve Vollgas, yani dip gaz olaylarını bırak diyor. Bu zincirlerin ikisi de değişti şimdi. Biraz yeni araba gibi diyor. Bunu şey sürmen lazım diyor. Zincirleri einfahren yapman lazım diyor. Hani zorlama diyor, uzun lafın kısası 3000 kilometre. Ben de 2 ay, 2 ay sonra 3000 kilometre dolar. 2 ay böyle yavaş yavaş aheste aheste gideceğiz. Ya. Ama şimdi also richtig top, çok güzel oldu yani. Ya.
Ellere satarım. Sevdiğimin uğruna 15 sene yatarım. Acanım bir denem bir yolcu öpem mi? Öptürmezsen buralardan gidem mi? Acanım bir denem.
Geliyoruz, az kaldı benim o yürüdüğüm yerlere. Orayı da size bir göstereyim.
Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar.
Gizli gizli seviyorlar Bartın'ın güzelleri.
Oralara buralara gidiyorlar, kimseye
Bu arada Seva kardeşimize de herkese de selamlar. Abi video yap diye söyleyenler. Bunlar tabii motive ediyor insanı. Sevmek, sevilmek güzel bir şey. Hepinizden Allah razı olsun. Bunlar da benim için bir nevi tabii hatıra videoları. Başka hiçbir şey de değil ilk etapta.
Gizli gizli seviyorlar Bartın'ın güzelleri.
Ben geldim herhalde. Yok, daha var. Bir sıra bir şey daha var. O yüzden hepinizden dediğim gibi Allah razı olsun. İleride Allah nasip ederse, Allah ömür verirse, canımız sıkıldığınca açarız, bakarız. Bu vesileyle yani bunları yapıyoruz. Şu solda park yerleri var aslında, buraya edebilirim ama ileride bayağı yürümem lazım. Onu da ben istemiyorum. Şöyle bakayım. Aha, la gel. Gel gel gel. Neyse, beni bekliyor. Ben gideyim. Şimdi elde kamerada olunca böyle bakıyorlar sığır gibi. Göze de batıyor yani açıkçası. O da beni rahatsız ediyor. O yüzden ben de bu küçük camper olduğu var ya, onu bir Halterung alayım da daha dikkat çekmeden videolar yapabilirim. Ya.
Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar.
Buralar da çok güzel yerler ya. Çok sakin yerler. Tam hep bayır burası. Ravensbrück'ta burası. Ama burada ateş pahası. Bir şey almaya kalksan ömrün boyunca çalış. Ödeyemezsin. Geldik benim merdivene. Şimdi bir kapatayım da normal cep telefonuyla çekeyim. Size göstereyim. Ya da dur bakayım. Şöyle ha, döndürebiliyorum. Şimdi şu sola gideyim de bakalım buradan belli olacak mı? Şu yukarı doğru. Ha, şu benim merdivenler. Araba var mı arkadan bakayım? Yok. Şuraya doğru, burada zaten park yok. Herhalde bir tur atacağım. Şuraya doğru görüyorsanız bilmiyorum bak. Bayağı bayır. Ta yukarı kadar gidecek. Neyse zaten bir tur atmam lazım. Burada park yok. Dönmemiz lazım. Tüh, egal. Yukarı park edeyim.
Bu da çarşının içinden geçeceğiz. Köpekle geziyor. Burada da belli değil. Köpek mi onu gezdiriyor, o mu köpeği gezdiriyor? Zaten bilmiyorum yani. Herkesin şeyi kendine de. Köpeğin peşinden koşmak ya da yürümek bana acayip şekilde ters geliyor. Hiç anlamıyorum yani. Tabii saygımız var. Bak ben geçeyim önden, sağ ol. Polis görürse sıkıntı yalnız. Şu çarşının içinden hemen bir çıkayım. Telefonun arkası da siz görmüyorsunuz. Açık mavi renk, o da göze batıyor. Hemen şuradan. Çarşımız güzel bizim ya, Ravensburg. Ravensburg güzel. Veitsburg'a geldim buraya. Evet. Ama işte geçen günü tutamadım kendimi. eBay'de bir şey satmıştım. Bir adamla bir yere buluşmaya gittiydik. Orada buluştuk. Ona sattığım şeyi vermeye gittim. Orada otobanda açtım tempomu, hatta 180 arabayı. 2800 devir mi ne yapıyor 180'de? 6 silindir başka ya. Bunu demiştim size. 6 silindirin keyfi başka oluyor ya. Tabii PS'i fazla yok. 204 beygir. Az ona bakarsan. Ama o kadar sakin, rahat gitmesi benim acayip çok hoşuma gidiyor yani. Şöyle çıkalım. Ya. Ama bilmiyorum yani, şu V8'lere kafam takıldı. Bir tane V8 dizel bir almam lazım ya. Biraz noch mehr Hubraum, daha fazla şey, hacim, gücü mü ne deniyor? Ya. Hızlı gideceğimden değil daha fazla. Bu yetiyor da. Bu Hubraum benim çok hoşuma gidiyor. Mesela bunu ve aldığımda, bu arabayı verdiğimde bana Audi A1 verdiler. Ya <laughs> tabii ayağımı yerden kesti, işimi gördü de. 1 litre motor, 999 cc, 95 beygir, 3 silindir. Motoru çalıştırıyorum. Çalıştı mı çalışmadı mı hiç belli de değil. Çok sessiz, çok böyle kibar bir şey. Acayip böyle aman bana dokunma gibisi. Beni rahat bırak gibi. Kendini zor götürüyor.
Benim o hoşuma gitmiyor. Motor dedi mesela bunda 3 litre V6'da. Bunu çalıştırdığın zaman sabah bir hurultu oluyor böyle vuu oluyor. Bir gücü hissediyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? O böyle güç hissedeceksin. Bir de otomatik olduğu için motoru soğuk devirde, yüksek devirde olduğu için vitesi attım araba hemen böyle atlıyor yani böyle. Sür beni diyor yani. O güç, o gücü hissetmek o öyle olması lazım. Benim o eski V8 124 Mercedes, BMW E38 kasa 740 üf. Ama onların da yakıtı çoktu tabi. Ben çok geziyorum ama V8 bir dizel bir tane almak istiyorum. Büyük Hubraumlu. Bakalım. Şimdi buraya geldik. Şurada park edeyim. Araba kendi kendini stop etti. O da güzel. İleride size benim şeyi göstereceğim. O merdivenleri göstereceğim. Tabi biraz titreşimli olacak. Neyse biraz sporumu yapayım. Bu da böyle bir video oldu. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. İnşallah görüşmek üzere.